Merhaba Paşada.com takipçileri, Adnan Menderes Meydanı'ndan hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Türkiye'nin en uzun soluklu basketbol şöleni, sokak basketbol şöleni Tatlı Top bu yıl 31.sini düzenleniyor ve son iki akşama girdik artık, final akşamındayız. Bu akşam ilk etap final maçları, yarın akşam ise final ve ödül töreni gerçekleştirilecek. Yarın akşamki programda sizlerle birlikte canlı yayında birlikte olacağız. Bu akşamki programla ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum sizlere. Saat 7'de başlayacak final şöleni ve akşam saat 23'e kadar devam edecek. Bu süre içerisinde çeşitli sürprizler de olacak. Biliyorsunuz Mustafakemalpaşa Belediyesi organizasyonuyla gerçekleştiriliyor ve Loliboni sponsor. Loliboni firmasının da bu akşam ve yarın akşamki maçlarda size çeşitli sürprizleri olacak. Biliyorsunuz 9 Eylül akşamı başlamıştı. İlk maç 10 farklı kategoride 53 takım ve yüzlerce basketbol tutkunu mücadele ediyor Adnan Menderes Meydanı'nda. Bu dakikaya kadar çok çeşitli heyecanlı maçlara sahne oldu. Arkamda görmüş olduğunuz özel hazırlanmış bir zemin var. Bu sene gördüğünüz gibi Türkiye'de sadece iki yerde var. Bu Mustafakemalpaşa Belediyesi ve Türkiye Basketbol Federasyonu'nda var bu zemin. Bu zemin üzerinde yaşandı bu heyecan fırtınası ve az önce de aktarmış olduğum gibi son iki akşama girildi. Yarın akşam gerçek final, ana final programı uygulanacak. Burada da çeşitli sürprizler var. Neler yapılmıştı bu turnuva süresi boyunca? 14 Eylül akşamı Alabaş gösterisi gerçekleştirilmişti. Yine aynı şekilde Çaltalıbük Derneği'nin sunmuş olduğu bir program vardı ve bir de Karizma Show gerçekleştirilmişti. Gerçekten heyecan kesen görüntülere sahne olmuştu Adnan Menderes Meydanı. Yine yarın akşam böyle görüntülerin olacağını şimdiden belirtebilirim size. Net parantez içerisinde belirtiyorum. Çeşitli sürprizler olacak. Loliboni firması, ana sponsor Loliboni firması tarafından çeşitli hediyeler de sunulacak. Mutlaka burada yerinizi almanız gerekiyor. Belirtmiş olduğum gibi 10 kategoride yaklaşık olarak 53 takım mücadele etti. Turnuva süresi boyunca grup maçlarında başarılı olan takımlar üçüncülük çeyrek final, daha sonrasında yarı final maçlarını oynadılar. Yarı finalde elenen takımlar geçtiğimiz 2 gün içerisinde üçüncülük ve dördüncülük maçlarını gerçekleştirmişlerdi. Turnuvada bu akşam final maçları, yarın akşam final ve ödül töreni gerçekleştirilecek Adnan Menderes Meydanı'nda. Hemen şöyle biraz ileri gitmek istiyorum size ortamı gösterebilmek açısından, çünkü dün akşam sanki biraz Hareketsiz bir gece yaşandı. Çok önemli maçlar vardı aslında ama hava soğukluğu nedeniyle belki, havanın biraz soğuk olması nedeniyle belki tam randıman alınamadı. Bu akşam tüm hepinizi Adnan Menderes Meydanı'ndaki bu basketbol şölenine davet ediyorum. Yarın akşam da birbirinden farklı sürprizlerle birlikte final maçları oynanacak. Adnan Menderes Meydanı'ndaki Tatlı Top. Az önce de belirtmiştim. 31.si düzenleniyor bu sene ve Türkiye'nin en uzun soluklu basketbol şöleni. Mehmet Kanar geldi bu arada aracıyla. Kendisinden de turnuva ile ilgili bazı bilgiler almak istiyorum. Hemen başkanı davet edeceğim. Başkanım, bir dakikanızı alabilir miyim lütfen? Mehmet Kanar başkanım, isterseniz biz gidelim ama sahanın arkasında yapmak istiyorum aslında röportajı. O yüzden başkanı buraya almak istiyorum. Turnuvayı kendisi de takip etmişti.
Vallahi yok, erkenden gelmişim buraya yani. Efendim?
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başkanım, turnuva ile ilgili, final maçları ile ilgili bir açıklama yapıyordum. Sizi görünce sizi de almak istedim. Çünkü siz de aslında bu heyecan fırtınasına ortak oldunuz. Birçok akşam geldiniz burada ve güzel bir organizasyon 31.si gerçekleşti ve bunun da mimarı sizsiniz.
Evet. Evet.
Sizden de turnuva ile ilgili birkaç kelime almak istiyorum başkanım. Yordum sizi galiba ama nereden geliyorsunuz bu arada?
Ya, <laughs> Bursa'dan yoldan geliyorum.
Bursa'dan. Çok özür dilerim ama sizi konuşturmam lazım burada.
Evet. Madem oldu konuşacağız demek. Tamam, bunu konuşacağız inşallah.
Tamam, tamam başkanım.
Şimdi 31.si yapılıyor artık. Çok teşekkür ediyorum gençlerimize, halkımıza. Bu süreçte gerçekten çok rağbet gösterdiler.
Evet.
Ve Tatlı Top yani Bursa'da ve Türkiye'de en uzun soluklu basketbol turnuvası, sokak basketbol turnuvası.
Evet.
Ve böylece artık istediğimiz buydu. Yarın akşam inşallah finali yapıyoruz.
Finali yapıyoruz. Sürprizlerle dolu bir final.
Sürprizler de final olacak inşallah ve ödüllerle bir dolu finalimiz olacak.
Evet.
Ben burada gençlerimize, takımlarımıza gerçekten teşekkür ediyorum. Çok centilmence, çok dostça sporla mücadeleleri oldular ve dolayısıyla bu noktada maksat hasıl oldu diyelim. Her şeyimiz çok güzel oldu. Böylece işte inşallah Allah da 131 yapma nasip etsin diyorum.
Çok heyecanlı maçlar izlendi.
Evet.
Tatlı Top heyecanlı.
Evet.
Şimdi başkanım, Tatlı Top evet heyecanı var ama bir de ilçede bir atmosfer var. Seçim yaklaşıyor.
Evet. Evet, evet.
Biliyorsunuz ben de sizi yakaladığım zaman bu konuyu açmadan duramıyorum. <laughs> Seviyorum çünkü siyaseti, siyasetçileri çok seviyorum.
Evet, evet. Siyaset belli, belli. Evet.
Onunla ilgili bazı uzun süreden beri de görüşemiyorduk.
Evet.
Bazı bilgiler almak istiyorum sizden. Malum ilçede konuşulan birçok konu var.
Evet.
AK Parti teşkilatınızda bir ilçe başkanlığı değişim süreci gerçekleşti.
Evet.
Sosyal medyadan yazılan bazı konular var. Belediyenin yapması gerektiği hizmetler var. Onlarla ilgili çalışmalarınız var. Bir genel değerlendirme rica edeceğim sizden. Neler oluyor Mustafa Kemal Paşa'da en çok bilen kişiye sormak istiyorum.
Tabii önce ilk baş sorudan başlayayım. Murat Tomaçoğlu Başkanımızın görevden kendi isteğiyle ayrılmasından sonra Mutlu Başkanımız geldi ve böyle yeni bir heyecan başladı. Yeni bir soluk başladı. Her yeni bir tazedir, yeni bir heyecandır. İnşallah o da görevi en iyi hakkıyla yapacaktır. Zaten o da gördüğünüz gibi çok büyük bir istekle, teveccühle çalışmalara başladı.
Hı hı.
İnşallah yönetim kuracak. Biz de tüm ekiplerimizle, tüm desteğimizle o desteği verip, yani biz de desteğimizi verip ekiplerine böylece Mustafa Kemal Paşa'yı her açıdan hizmet etmeye devam edeceğiz. Şimdi madem konu açıldı, Bugünden siz gazetecisiniz. Ama gazeteci olmayan sadece kağıt üzerine parayla yazılan bazı insanlar görüyorsunuz. Sosyal medyada görüyorsunuz. Bugün elime geçti bir tanesi. Satıyoruz diye başlık atmış. Madem bu konuyu konuşalım, başlayalım hazır buraya gelmişken.
Sorularım arasında olacaktı. Gülüce'deki 3 araziden bahsediyorsunuz.
Evet, evet.
Evet.
Şimdi önce şunu söyleyeyim. Mustafa Kemal Paşa'da gençler senelerden beri yapılmayan ve bende şu anda 1550 tane CV var iş arayan.
1552.
50 tane CV var bende şu anda iş arayan, iş isteyen. Ve bu noktada başkanım iş olanı yok diye. Ve yapılmayınca başka ilçelere göç verdiğimiz bir ilçe haline geldik. Şimdi senelerden beri herkesin ben bu projeyi hazırladım. Bugün Şeref Erdoğan ve eski sanayi başkanı Şeref Erdoğan ve bazı avukatlar, hatta bazı eskilerden bahsediyorum, o ailelerden bahsediyorum. Mustafa Kemal Paşa'da bir şey olmasın, oldukça biz yaptık diyelim diyen bir grup var. Şimdi bugün baktım yazı paylaşmışlar yolda. Aslında ben de onu görüşmek için gitmiştim. Planlaması için gitmiştim Bursa'ya.
Bursa'yı onun için buluyorum.
Onun için gittim ve bu planlar için uğraşıyoruz. Senelerden yapılmayan Mustafa Kemal Paşa'ya 400 dönüm alan üzerinde Sayın Mustafa Eskin ve önceki ilçe başkanımız, il başkanlarımızla birlikte 4 seneden uğraştığımız projenin artık yüzlük kuyruğuna geldik ve bitirdik. Bakın Mustafa Kemal Paşa'da şu anda böyle bir olay yoktu. Yani fabrika alanları, KOBİ organizasyon alanları ve birazdan bahsedeceğim, unutturmayın, 3 parçalık lojistik depolama alanı ve sanayi alanları.
Lojistik depolama, Güney Marmara.
Dolayısıyla değerli ilçe halkım, değerli gençler, Mustafa Kemal Paşa çok büyük bir sanayi alanı geliyor. KOBİ organize alanı geliyor ve şimdi size gösteriyorum buradan, madem göreceksiniz. Gördüğünüz yer bu. İşte bu alanda bunu STK'larla lütfen o Şeref Erdoğan'ın paylaştığı STK'ların desteklemesini istiyorum. Gelsinler bizimle görüşsünler. Mustafa Kemal Paşa istihdam geliyor. Sadece şu alanda, yani bakın burası sanayi fabrika alanı değil, lojistik alanı ne demek?
Lojistik alanı.
Sadece depolama alanına gelecek. Sadece şu 3 alanda 11, 15 ve 20 alan, 20 dönüm alanda, yani 51 dönüm arazide toplamında 500 kişi istihdam edilecek sadece. Hiç fabrika yok, sadece depolama alanı. Ve sadece 1000 araçlık tır parkı olacak. Şeref Erdoğan'ın bahsettiği alanın 400 dönüm alanın, yani bu hani ben yaptım diyor ya, elbette onun proje fikirleri vardır. Ancak bu 50 seneden yapılmayan ama Mustafa Kemal oluşturulan şu alanda, şimdi planlaması yapıyoruz artık bitti her şey. Bu alanda yani şu gördüğünüz bölgede KOBİ organizesi olacak. Yani Kemalpaşa'da ilçesinde küçük sanayide büyüyen ama organize olamayan ortadaki işletmede olumlu olacak.
Evet.
İşte bilmediği için Yani bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olduğu için ve birileriyle beraber, bunu itham ediyorum buradan. Birileriyle beraber hareket ettiği için Şeref Erdoğan ve avanesi eskiler yeni olmaya çalışıyor şimdi. Mustafa Kemal Paşa gençler, istihdam geliyor, sakın inanmayın kimseye. Bakın burada 3 dönüm alanda, sadece 3 dönüm alanda, yani 3 parça alanda 400 dönüm alan içerisinde zaten 400 dönüm alan diye bir şey yok.
3 parça alanlı.
Eğer
Bilmeyenler için hemen söyleyelim. Gülüce Kavşağı'nın olduğu yer.
yer, yani şurası ana cadde burası.
Ana cadde.
Bu zaten bu arkası görüyorsunuz değil mi?
Organize sanayiden çıkıyoruz.
Burası arkası.
Evet.
Yani burada tamamen kendimiz kaynak ürettik. Bu 400 dönüm bir de şimdi yazmış o kağıt. Çok özür diliyorum. Gazete olmayan ama kağıt parçasını satıyoruz diye yazmış. O yazanın gazeteyi kabul etmiyorum. Bakın başlığına bakın kendinizde. Birinci sınıf tarım arası satılıyor yazmış altına. Altındaki başlığı ticari arsa yazmış. Kendi kendini ima etmiş zaten. Şimdi burayı gördünüz. Bu bölgede, Gülüce'nin bu bölgesinde 3 parçada 500 kişinin çalışabileceği bir lojistik depolama alanı geliyor. Yani adamlar şöyle bir depo yapacaklar. Çevre kirletmeyecekler.
Çevre kirliliği, doğaya yönelik herhangi bir şey.
Ve arka tarafında sadece burası için bak görüyorsunuz. Katlı otoparklar, işte lojistik alanları, depolama alanları, bunlar daha sanayi alanına girecek. Ve az önce bahsedilen, hani yazıyorlar şimdi, biraz da sebebini anlatacağım. Alanlarında KOBİ olacak. Yani dükkanlarda planlanıyor. Bunu tüm STK'larla oturup birlikte planlayıp dükkanları nasıl istediklerini planlayacağız. Şimdi konu ne? Az önce bahsettiğim Mustafakemalpaşa gençlerin eylem yapması gerekiyor. Biz Mustafa Kemal Paşa'da bu tip, ya Şeref Erdoğan sen çok zengin oldun zaten. Yani bakın Şeref Erdoğan çok zengin bir adam. Dolayısıyla işe ihtiyacım yok. Ama 1507 ki sana bana başka genç var. Bu işe ben fabrika getirmek zorundayım. Depolama yapmak zorundayım. Dükkan yapmak zorundayım ben bu çocuklara, bu arkadaşlara. Öyle oturduğun yerden ben bu proje yapmıştım deyip o projede Mustafa Eskin de var, Murat Halaçoğlu da var. Biz 4 seneden beri proje çalışıyoruz. 4 seneden beri yoktun da şimdi mi ortaya çıktı bunlar? Niye biliyor musunuz bunlar?
Niye var?
Mustafakemalpaşa Belediyesi öncelikle burayı depolama alanına verdikten sonra Bursa'nın nakit bakımından en kuvvetli belediyesi olacak. Mustafa Kemal ilçesi şehir değişecek. Bu bir. İkincisi bununla beraber KOBİ alanı için bir finansman sağlayacak. İki, aynı zamanda tabii şimdi artık rekabet ortaya çıkacak. Fabrikalar, depolama alanları, dükkanlar artık işçiye fazla para vereceksiniz. Kusura bakmayın, öyle işçi bana burada kalsın, ben zengin oldum. Öyle yok, öyle yazacaklar. Bak alenen konuşuyorum, öyle yazacak yok. Herkes emeğini, alın terinin karşılığını alacak. Bakın bizim de her şey hazırlamıştık. EYT veremedik. Rakımın EYT'sini vereceğiz. Adamların maaşlarını çok rahat daha ödeyeceğiz. Mustafakemalpaşa Belediye bakımından da.
İkincisi zenginlik bakımından da. Üçüncüsü istihdam bakımından da dışarıya muhtaç kalmayacak.
İstihdam bakımından en önemli.
Değerli gençler, eylem yapılacaksa şimdi duyuyorum muhalefet gidip Güllüce'nin orada işte tarım arası satılıyor diyormuş. Asla inanmayın. Tarım arası değil. Bu birinci sınıf arsadır, ticari arsadır. İnşallah buralara fabrikalar gelecek. KOBİ organize sahibi, KOBİ gelecek. Tabii istediğimiz gibi, hani o Şeref Erdoğan'ın istediği gibi, o bazı avukatların, aşıkların yazdığı gibi KOBİ'ler gelecek ve böylece Mustafa Kemal gençlerin kesinlikle iş şeyi çözüyoruz artık. Ama ben çözerim, ama ben çözerim. Bundan bahsediyorum. Bu projeyle Mustafa Kemal Paşa geleceği kurtuluyor. Kimse engel olamaz. Allah'ın izniyle. Niye? Çünkü bu 4 seneden beri Tarım Bakanlığı'ndan, Devlet Su İşleri'nden, bütün kurumlardan görüş alındı. Bu bir. İkincisi, 4 seneden beri Büyükşehir Belediye Meclisi'nde, bu mecliste konuşuldu. Niye şimdi itiraz ediyor biliyor musunuz? Bunu yapamayacağız zannettiler. Bunu biz ortaya çıkartamayacağız zannettiler. İş bilenin kılıç kuşanının. En sonunda Mustafa Kemal Paşa bir 400 dönümlük sanayi alanına kavuştu. Şimdi öğrendiler. Artık Mustafa Kemal Paşa Belediyesi Bursa'nın veya belki de bölgenin en güçlü belediyesi haline geliyor. Bu finansmanla. Bunun akabinde bu yatırımlarla istihdam bitiyor, istihdam sağlanıyor.
İstihdam sağlanıyor, işsizlik sorunu.
İşsizlik sorunu bitiyor. Kusura bakma, azıcık maaş fazla vereceksiniz. Kusura bakma, sen artık zengin oldun. Artık başkaları zengin olsun. Bu gençler bir kapımıza gelip her gün başkanım ne olur üniversite bitirdim. Ne olur ben şu mezunuyum, bana iş bul demeyecekler. Eğer eylem yapılacaksa Mustafa Kemal Paşa gençler özellikle ve velilerinden eylem yapılması bu şekilde yapılsın. Bu buraya yapılsın diye uğraşması lazım. Niye? Zaten biz senelerce o fabrika geldi istemedik. Biliyorsunuz.
Evet.
Duyuyorsunuz. Bu fabrika istemedik. İşte bunlar yüzünden olmadı bu işler.
Kaybettiklerimizi konuşuyoruz sürekli.
Konuşuyoruz bir. İkincisi istemecik olmayacağız. Önce bilgi sahibi olacaksın. O Şeref Erdoğan gelip bize sormuşum bir kere. O yayınlamayı. Bakın Şeref Erdoğan açıklamasına. İşte bu projeyi ben yaptım. Satılmış karşıyım. Bu projeyi sen yapmadın. Bu projeye fikir verdin sen. Biz geldik Mustafa Eskin'le. Bakın açık açık konuşuyorum. Benim hiç belediye başkanlığımla sistem ve bütün projeleri yani yerine getirmek. Allah'ın izniyle o noktadayız. Az önce sordum soru tekrar soruyorum. 4 seneden beri bu proje geçerken 28 tane kurumdan görüş alırken burası ticari arsayken evet bedelsiz aldık doğru ama bunu değerlendirdik. Orada kuzu mu otlasın? 500 kişi ilk etap çalışsın mı? Sonra buraya gelenlerle birlikte 10.000 kişi çalışacak buralarda. Düşünebiliyor musunuz?
İlçeye katmış olduğu katma değer.
Katma değere bakın, ekonomiye bakın. Biz bunları istemesinler, yapılmasın bunlar. Öyle şey yok. Buraya fabrikada olacak, KOBİ'de olacak, depolama alanında olacak, sanayi alanında olacak. Kompleks yapacağız. Peki organize neyse? Burası neresi? Bitişinin organize var, bitişinin de yan fabrikası var. Neresi tarım arası buranın?
Evet.
O yüzden sizden rica ediyorum, istirham ediyorum. Gençler gelin bu projeye karşı olanlara sosyal medyada siz de karşı çıkın. Zaten bunlar sosyal medyada avanesi zengin oldukları için, baskın çıktıkları için bu saate gelmediler. Onun için fabrikalar gelmedi buraya zaten. Sonuna kadar mücadele edeceğim. Ne olursa olsun tek başıma da kalsam buraya bu fabrikalar, bu lojistik alanları, bu dükkanlar yapılacak Allah'ın izniyle. Çok doluyum ha.
Peki başkanım, vallahi denk geldik.
Yani yok, iyi oldu çağırdın. <laughs>
Tatlı top finaliyle başladık. Büyük bir finale doğru gidiyoruz şimdi.
Yani
Başkanım şimdi onu yapacağım, bunu yapacağım diyorsunuz. Lojistik alanı gelecek diyorsunuz ama seçimlere de yaklaşık olarak bir 6 aylık zaman süreci var.
evet.
6 aylık süreç içerisinde bunlar bitmeyecektir.
Evet. Tamam muhakkak.
Size yeni bir dönem gerekiyor. Net soruyorum, her zaman sizde net cevap aldım gerçi. Şunu net olarak soruyorum.
Evet.
2024 yılında yapılacak olan yerel yönetimler seçimlerinde belediye başkanlığına Mehmet Kanar aday mı?
Şimdi çok net bir soru sordun.
Çok net sordum başkanım yani.
Ama bu çok, çok net cevap.
Hani lap diye sordum diye, lap diye sordum.
Bu çok net cevaplanmaz ama şunu söyleyeyim. Baştan her zaman söylüyorum. Bizim partimizde aday olunmaz, adaylık tevzi edilir. Aday mısın derler. Onun için aday olunmaz bu partide. Sen derler ki aday mısın? Nasıl oldu? İlçe başkanlığı olduğu gibi. Sonra istifa ettiler. İlk belediye başkanı adayı mısın dediler. O yüzden şimdiye kadar diyordum ki aday değilim. Ama bundan sonra diyorum ki aday değilim ama yine partim bana geldi kardeşim, değerli başkanım, sana ihtiyacımız var. Bu proje bitsin derse devam edeceğiz. Bunun lamıcımı yok.
Mehmet Kanar yeni dönemde belediye başkanlığını istiyor. Manşetim doğru bir manşet mi?
Hayır değil. Ama işte o değil. İhtiyaç varsa ben buradayım diyorum. Partim bana nerede görev varsa oradayım diyorum. Bu zaten partinin asli görevidir. Genel merkezi çağırır, teşekkür eder, yeni bir arkadaş devam ediyoruz der. Veya kardeşten devam ediyoruz der. Bundan sonra bu yapılanlardan sonra Mustafa Kemal Paşa'nın geleceğini şu an iyi görmüyorum. Yani bu yazılanlar, yani işte şöyle olmasın, böyle yapmasın diye girmeye çalışanlar. Peki soruyorum ben şimdiye kadar. Yoktun da şimdiye kadar. Piyasada yoktu şimdiye kadar. Niye yazılara başladın biliyor musunuz? Çünkü siyaset başladı. Yerel seçimler geliyor. Değerli ilçe halkım, sakın siyasete burayı teslim etmeyin. Bizim yapacağımız şey hizmet siyaseti, icra siyaseti, icra siyaseti. Başka bir şey bilmiyorum ben. Ben çalışmaktan başka, proje başka bilmiyorum. Öğrenmedim de. Biz sanayide de böyle öğrendik, okurken de böyle öğrendik. O yüzden bundan bahsediyorum. Çalışmak, çalışmak, çalışmak.
Hazırlıksız yakalandım başkanım, bu akşam ani oldu.
<laughs> Yo, yapacağız.
O yüzden şu an aklıma çok fazla bir şey gelmiyor ama sizin söylemek istediğiniz son bir şey varsa sizinle birlikte bitirelim.
Yapacağız. Onunla ilgili var. Ben
Arkada da maçlar başladı çünkü.
tekrar söylüyorum, işte bu gençler için hem sosyalite olacak, hem çalışma imkanı olacak. Defaten söylüyorum. Hep birlikte Mustafa Kemal'ı kalkındıracağız. Öyle kimse ben bunu istemeyecek, yapamaz, satamazsın diye bir şey yok. Yapacağız, bakın üreteceğiz ve ilk defa ilçemize şu anda bir tek bu lojistik alan bölgesi Yıldırım Samanlı'da var. Şimdi bizim işimiz oluyor.
Mustafa Kemal Paşa'nın.
Ne zararı var? Fabrika değil, atığı yok.
Ne yapacaklar? Bütün ürettiklerini burada depolayacaklar. Ve böylece burada muhasebeciler, işte taşıyıcılar, kooperatifçiler, herkes burada ekmek yiyecek.
Belki başkanım kimsenin destek olmadığı Mustafa Kemal Paşa Spor'a da dışarıdan gelenler destek olurlar. Daha üstlüklerde olur. Hep kafam futbola gidiyor.
Amin, amin diyorum. İnşallah da amin inşallah.
Hep kafamda Mustafa Kemal Paşa Spor var çünkü.
Benim de Mustafa Kemal Spor'a vallahi.
Şöyle zengin zengin işletmeler gelsin de Mustafa Kemal Paşa Spor'umuza destek olsunlar.
Ha, bravo Gökhan'cığım. Yani artık ben çok yıprandım konuda. Yani Mustafa Kemal Paşa Spor destek olma konusunda yani cebimde delik kalmadı. <laughs> O yüzden Mustafa işte o işin en sonu ama gerçekten Mustafa Kemal gençlerin, bütün istihdam isteyen halkımızın yanında durması istiyorum. Bu böyle gelişecek. Tekrar söylüyorum. Bakın bunu ben hani gizli saklı yapsaydım amenna. Sen de biliyorsun, beni saklı takip ediyorsun.
Evet, evet.
Mustafa Kemal Paşa'nın batısı yani Bursa'ya yakın olan tarafı Bozağaç bölgesi inşallah düşük yoğunluklu konut bölgesi olacak. Suruçlu ve Tümbüldek bölgesi turizm alanı olacak. İnşallah Paşalar'da işte az önce bahsettiğim sonra sanayi bölgesi olacak, lojistik bölgesi olacak. Bunu defaten söyledim, söylüyorum. Gizli saklımız var mıydı? Hep söyledim.
Yok, hep söylediniz onu.
Sakın yere satmayın veya değerlendirin değerli hemşehrilerim. İnşallah Mustafa Kemal çok büyüyecek, çok gelişecek. Müthiş yatırımcı isteği var. Çünkü neden? Proje üretiyoruz. Proje yapmaya devam ediyoruz. Altyapıda bir çeşit merak etmeyin. Hani diyorsunuz elbette bu altyapının devamındaki bu yollardan falan kusura bakmayın. Sıkıntı oluyor ama görüyorsunuz araba girecek kadar büyük borulardan kanalizasyon getiriyoruz. Sırf atıklarımız ve arıtılsın ve gitsin diye. Çocuklarımız temiz su içsin diye 100 yıllık garantili borulardan boru getiriyoruz ve yağmur su birikmesin diye yağmur su getiriyoruz. Bakın en son cümle bunu söyleyeceğim. Sadece bir atık kanalizasyon aldığı sevinen bir ilçeler var. Biz 3 atık altyapıyı da aynı anda yapıyoruz. Gerçekten çok büyük mücadele. 50 yıldan beri bekleyen, daha önce olması gereken bir hizmetti. Bize nasip oldu. Korkusuzca ve onu düşünmeden devam ediyoruz. Bu belediye başkanı kime nasip olursa hayırlı olsun. Bize de hayırlı olsun, bize de hayırlı olsun diyorum. Herkese hayırlı akşamlar diyorum. Yarın akşam tam top finaline herkesi bekliyorum.
Tatlı Top finaliyle başlamıştık. Başkanımız Mehmet Kanar'la günün gelişmelerini, ilçenin gelişmelerini değerlendirdik. Aslında sürprizler, müjdeler aldık diyelim.
Evet, daha var. Daha var Allah'ın izniyle.
Müjdeler aldık. Daha var olduğunu belirtiyor başkanımız. Bizi takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Başkanım siz de özür dilerim, yordum.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Rahatlattı beni ama sağ olun.
<laughs> Sağ olun.
<laughs> Sağ olun. Hayırlı akşamlar cümleten.
Bir sonraki yayında görüşmek üzere. İyi akşamlar dilerim.